Allah onlarla konuşmayacaktır. Dargın kalacaktır. Götürün ey melaikelerim, götürün bunu cehenneme diyecek Allah. Ateşin yakıtı sen ve taşlardır orada. Ve kuduhan nâsu vel hicar Allah diyor. Taşlar ve insanlardır. Ve la yukellimuhumullahu yevmel kıyame ve la yuzekkihim. Ve onları bağışlamayacaktır. Ve yuzekkihim. Bağışlama yok. Ya melaiketi huzuh ve min azabi feazikuh iştedde azabi ala men kalle hayahu minni ya melaiketi. Alın götürün ey melaikelerim. Cehenneme batırın çıkarın. Böyle insanlara gazabım şiddetlidir ey melaikelerim Allah. Orada diyecek onlara. Çünkü dünyada ona ortak koştular. Ve la yuzekkihim, onları bağışlamayacak, tezkiye etmeyecek. Ve lehum azabun elim. Onlara alçaltıcı, zillet verici bir azap hazırlamış. Rabbi irci'uni. Ya Rabbi ne olur? Azabı gördük ey Allah'ım. Takatımız yani tahammül etmez. Ya Rabbi ne olur bizi dünyaya geri gönder. Sana hakkıyla kulluk edelim. Ama bir kere gelirsin ve hesap verirsin. Ama Allah var ya, Allah onları dünyaya geri gönderse tekrar aynı inanç üzerine kalacaklarını biliyor Allah. Ela ya'lemu men halaka ve huvel latiful habir. Yaradan yaradanı bilmez mi? Bilendir Allah. Ondan dolayı kella. Kella inneha kelimetun huve kailuha ve min veraihim berzahun ila yevmi yub'athun. Bu kelimeyi Allah söyledi. Geri dönüş yok. Ta dirilene kadar, kıyamete kadar. Berzah, kabir hayatı var. Çekeceksiniz. Bazıları kabir hayatı var mı niye? Yarın görürsün. Seni orada nasıl zıplatacak orada zebaniler? Veyahut da ölüm meleği veyahut da orada kabirde azapla görevlendirilen melekler nasıl seni orada haşat edecekler? Diyor ya, kabir azabı yok diyor. Sırat yok diyor. Şefaat yok diyor. İnkar ediyor. İnkar ederek ne elde etmek istiyorsun ya? Ya iman et, kapat meseleyi. İnkar ettin, ne kazandın? Ben de sana diyorum ki ya varsa, vardır %100 ama anlaman için ya varsa ne olacak? Ha?
Öyle ya. Ya varsa vardır, vardır. Ama diyor anlaman için ya varsa ne olacak? Kardeş. Kardeş. Allah için. Dünya imtihan dünyasıdır. Kazandın kazandın. Kazanmadıysa orada la ta'tezir. Mazeret gösterme. İman et. Tevil yoluyla tatil etme ayetleri. Allah'ın hükümlerini. Evet. Ulaike onlar var ya onlar. Ulaikellezine işteravud dalalete bil huda. Hidayeti bırakıp neyi? Dalaleti satın aldılar. O zaman bil huda vel azabe bil mağfire. Aynı şekilde azaba karşı ya mağfirete karşı azabı da satın aldılar. Hem hidayeti bıraktılar hem de azabı satın aldılar. Neyle? Amelleriyle, inkarlarıyla, kabul etmedikleriyle satın aldılar. Akılsız bunlar ya. Ahmak bunlar ya. Ya akıllı olsaydı var ya iman ederlerdi ya. Nasıl bir insan bunlar ya? Nasıl bir yaratık ya? Nasıl ya? Senin Rabbin yaratacak, gece gündüz ona ortak koşacaksın ha? Buna rağmen Allah sana rızık veriyor, yediriyor. Rahman sıfatı gereği. Ama Rahim sıfatına hiç kesinlikle sana merhamet etmeyecek. Niçin? Çünkü o müminlere has olan bir şeydir. Ve kâne bil mu'minîne rahîmâ. Müminlere has olan ahirette tecelli edecektir. Dünyada Rahman sıfatından dolayı işte istifade ediyorsun, yaşıyorsun, rızıklanıyorsun. Evet. La ilahe illallah. İşte ateşe ne kadar dayanıklı bunlar diyor. فَمَا أَصْبَرَهُمْ عَلَى النَّارِ. Ya ateşe karşı bunların vücudu nasıl dayanacak, nasıl dayanıklı? Burada Allah alay ediyor. Alay ediyor. Alay ediyor. فَمَا أَصْبَرَهُمْ عَلَى النَّارِ. Cehaletlerinden dolayı, inkarlarından dolayı. Nasıl yani böyle? Evet. ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ نَزَّلَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ. Bu azabın sebebi nedir? Şudur. Diyor ki ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ نَزَّلَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ. Hak olarak göndermiş olduğu emir ve yasaklarını gizlediler.
Bu Tevrat olabilir, Kur'an olabilir, İncil olabilir. Allah'ın indirdiği has olan ayetlerdir. Tamam mı? Ve innellezîne ihtelefû fil kitâbi lefî şikâkin ba'id. İşte emir ve yasaklarda ihtilafa düşüp haktan uzaklaştılar ve böylece azabı kazandılar. Azabı hak ettiler. Azapla karşı karşıya kaldılar. Ondan dolayı bir mümin, bir muvahhid Kur'an-ı Kerim okuduğu zaman ve özellikle böyle okuyup geçmeyecek, bu ayetlere dikkat etmesi gerekiyor. Allah ne demek istiyor? Vallahi abilerim birçok kişi okuyor geçiyor. Ya dur geçme be Müslüman. Geçme, anla ya. Bu ayetlerde Allah ne diyor? İşte Kur'an'ı anlamadığımızdan dolayı maalesef hayatımız allak bullak olmuştur. O zaman Rabbimin kelamını mutlaka anlamalıyız. Vallahi lev nefhem ma nekra lekânet hayatuna tegayyerat. Eğer var ya okuduğumuzu anlamış olsaydık hayatımız bambaşka olurdu. Ve neden olmasın ki okuduğumuz Allah'ın kelamıdır. Değil mi? Ha, o zaman mutlaka anlamamız gerekiyor. Sayfamız bitti. Yarın leysel birre en tevellu vucuhakum kibelel meşriki vel mağrib ayetini alıp bu şekilde 25. dersini işlemiş oluruz. Hada vallahu a'lem ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Subhaneke Allahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruka ve etubu ileyk. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillah.